Uzak şehir macerası nasıl gidiyor onu soralım. Ölü başlayıp dirilip devam eden tek oyuncu olabilir, tek karakter olabilir.
Yok ya, vardır, vardır, kesin vardır da yani evet, benim için de şaşırtıcı oldu tabii.
Var örnekleri tabii ki.
Ben de bilmediğim bir şey. Yaklaşık dört beş aydır e, Midyat'tayım, Mardin Midyat'tayım. Oradayız. Alışmaya başladım artık. E, zaten dokusu beni çok etkiliyor oranın. E, hoşuma gidiyor bakalım.
Hem set hem de gezme fırsatı buldunuz mu Mardin'i?
Ya şeyi değerlendiriyorum. Ben biraz gezginci bir adam olduğum için açıkçası böyle repo günlerinde o bir günlük iki günlük boşluklarda yakın yerler, e, yakın işte orada çok tarihi yapılar var biliyorsun. Oraları geziyorum, yakın illeri dolaşıyorum. Şu an böyle geçiyor bakalım.
Harika.
Peki siz diziye girdikten sonra sürekli böyle paylaşımlar olmaya başladı sosyal medyada. Hatta spor camiasından Sinan Engin Bey de bir paylaşım yaptı böyle.
Sinan abi bayağı sıkı izleyicilerden.
Sonra
Evet, o da böyle espriyle önce bir kızmış, sonra da şaka yapıyorum, şaka çok severek izliyorum diye devam etmiş. Vallahi güzel şeyler bunlar yani e, böyle iyi bir projenin içinde olmak, izlenen bir işin içinde olmak çok kıymetli bir şey bence.
senaryoda kilit isimlerden biri olacaksınız diye düşünebilir miyiz yani Uzak Şehir'de?
Ya vallahi şu anki yapısı da zaten bütün dinamikler üzerine kurulu gibi görünüyor. Ama bu senaristin bileceği iş biliyorsunuz. Bakalım.
Ee, yeni yıl sizin için bir tatil olarak planlarınız var mı ayrıca? Düşündünüz mü?
Vallahi yılbaşında bir kısa bir yurt dışı düşünüyorum. Ayarlayabilirsem işte şu an tam tarihlerimiz yani boş günlerimiz belli olmadığı için bir şey diyemiyorum henüz.
Bir sürü dizilerde, projelerde yer aldınız. Uzak Şehir'de olduktan sonra biraz e, neler oldu? Nasıl hayranlarınızdan gelen mesajlar?
Ya Uzak Şehir bir kere çok izlenen bir iş. Aslında tecrübeli olduğum bir şey. Yani biz benim ilk ekrana merhaba dediğim Hanımın Çiftliği de böyle bir projeydi açıkçası. Herkesin izlediği bir işti. E, tabii ki tepkiler çok fazla, ilgi çok fazla, çok fazla izleyen var. Zaten reyting sonuçları da bunu gösteriyor.